Noob Brutal ekranlarındasınız sevgili FIFA severler ve pek tabii ki FIFA Pro Clubs severler. FIFA 21'in Pro Clubs oyunu yani modu hakkında yeni yeni gelişmeler yayınlandı. FIFA 21'in kendi resmi kaynakları tarafından. Biz de FIFA 21 Pro Club'da acaba neler eklenecek, neler çıkarılacak veya ne gibi değişiklikler olacak bunları incelemiş olacağız hep beraber. Kısaca olacak bu işlem. Öncelikle kanalıma ilk defa bu videoda rastladıysanız kanalıma girerek çok daha eğlenceli ya da bilgilendirici bir sürü FIFA'da olsun, herhangi başka oyunlar da olsun videolara rastlayabilirsiniz. İncelemeler, cart curt olsun. Aynı şekilde oyun gündemini, ücretsiz oyunları ve oyun indirimlerini takip etmek istiyorsanız da kısaca onun duyurusunu yapayım. Instagram'dan noobbrutal şu an ekranda yazdığı gibi ve Twitter'dan noobbrutal etiketiyle bizleri takip edebilirsiniz. Dediğim gibi oyun indirimleri, oyun gündemi, haberler daha çok ve ücretsiz böyle kısa dönemli oyunları kaçırmamak için sosyal medyadan da bizi takip edebilirsiniz. Ve videoların devamı için de kanala abone olup yorum veya like bırakmayı da unutmayın diyorum. Hemen videomuza geçmeye başlayalım. Öncelikle FIFA 21 biliyorsunuz çıkışına çok artık sayılı günler kaldı ve benim gibi siz de eğer bir Pro Club severseniz, Pro Club oynamayı yani FIFA'dan daha çok Pro Clubs oynuyorsanız bu video sizler için çok faydalı olacaktır. FIFA'nın dediğim gibi kendi resmi sitesinden okuduğum, öğrendiğim bilgileri şimdi sizlerle paylaşmış olacağım. İlk öncelikle şöyle bir yenilikler başlıyor. Pro Clubs'ta ilk önce yani bu FIFA 21'de gelebilecek yani gelecek en büyük yenilik yapay zeka oyuncularında gelmiş. Atıyorum işte 11 kişilik takımınızı kurdunuz ve iki arkadaşınız da biliyorsunuz minimum 2 oyuncuyla oyuna girebiliyorsunuz. Sadece iki arkadaşınızla oyuna başlayacaksınız. Siz sallıyorum işte çift forvetsiniz. Geride kalan oyuncular böyle işte yapay zeka 80 overall'lı falan böyle ne bileyim sağ açık koşu gücü 70 falan böyle yani çok berbat takoz gibi adamlarla artık oynamak zorunda değilsiniz. Bir takım özelleştirmeler yapabileceksiniz. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Şöyle en az 20'den fazla yani en az 20 ve 20'den fazla yapay zeka oyuncusunun dış görünüşünü, işte formasını, ayağını, hani sağ ayak veya sol ayak, işte ne bileyim duran top tarzı animasyonlarını bilmem nesini, hani bu overall ratingleri hariç, o skill puanları veya cart onlar hariç genel olarak hem kozmetik olarak hem de fiziksel özelliklerini değiştirebileceksiniz. Aynı şekilde ismini, işte forma numarasını falan filan düzenleyebileceksiniz. Artık yapay zekalar random öyle şeyli gelmeyecek. Burada bir takım değişiklikler yapabileceksiniz. Tabii bu yaptığınız değişiklikler de şu anda görüyorsunuz zaten ekranda. Şuraya baktığımız zaman işte sağ forvet, sol forvet, ondan sonra santrfor, central forvet falan filan gibi bir sürü burada oyuncu tiplemeleri var. Atıyorum siz iki forvet girdiniz ve sağ açık ve sol açık olmasını istiyorsunuz. Sağ açık sol açık tutup da işte bir santrfor özelliklerinde olmayacak. Buradan seçtiğiniz oyuncuları işte buradan seçtiğiniz sağ açıkları sol açıkları oraya koyarak daha da hızlı oyuncular oraya adapte etmenizi sağlayacaksınız. Şu an burada gördüğünüz ratingler, yani hepsini görüyorsunuz 80 overall. Şu anda burada gördüğünüz 80 overall'lı oyuncular aslında 10. klasmandan en düşük klasmandaki overall ratingleri olarak gözüküyor burada. Tabii ki klasman atladıkça farklı farklı şeyler de açılacak, yani daha fazla overall'lar yükselecek ve size de oyuncu imkanı böyle alternatifleri çok daha fazla artmış bir şekilde olacak. Burada baktığınız zaman işte burada zaten tek tek yazmışlar. İşte oyuncunun ismini, genel olarak işte temel özelliklerini, yüzünü, tipini, cart çurt falan. Bu arada yeni kozmetiksel şeyler de geliyor tabii ki oyuncu düzenleme ekranında. Yeni saçlar, yeni yüzler, yeni sakal, işte cart çurt bir takım şeyler de geliyor. Onları burada değinmemişler. Ama şurada zaten şu sakal herhalde sanırım FIFA 20'de yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Onun bir göstergesi zaten menülerde de ufak tefek eklemeler, çıkarmalar var. Her FIFA'da olduğu gibi gıdım gıdım bir şeyler ekliyorlar. Oraya çok değinmeye bile gerek yok. İşte burada görüyorsunuz ten rengi, gözler, kaşlar, burun, ağız, kulaklar, saç, sakal, bıyık, forma kalıbı gibi şeyleri burada düzenleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde gol sevinçleri veya koşu animasyonları biliyorsunuz önemli. Oyuncunun hani koşuşunu bile değiştirebiliyor. Bir takım değişiklikler yaparak kadronuzu en azından arkadaşlarınızla beraber takım olarak oynadığınızda boşta kalan yapay zekalara istediğiniz oyuncuları entegre edebileceksiniz. İkinci bir yenilik olarak taktik. Taktik yönünde değişikliklere gitmiş FIFA ekibi, yani FIFA Pro Clubs'ta. Biliyorsunuz önceden FIFA 20'de Pro Clubs menüsünde sadece dizilişinizi seçerdiniz. Ondan sonra o dizilişle herkes mevkisine geçerdi. Oyuna başlardınız. Burada bir takım taktikler geliyor. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle açıklamak gerekirse kendinize 5 tane taktik seçebiliyorsunuz. Atıyorum işte 4-2-3-1, 4-3-3, işte 3-5-2, 5-3-2 falan filan. Yani sallıyorum. Bir takım taktikler seçtikten sonra mesela 4-2-3-1 taktiğinin içine girerek aynı FIFA FUT'ta olsun, normal kariyer modunda veya işte normal exhibition maçlarda olsun, işte atıyorum bekler bindirme yapsın, kanatlar içe kat etsin, ondan sonra orta sahalar bir tanesi hücuma çıksın, bir tanesi geride kalsın falan filan cart curdun hepsi buraya eklenmiş durumda ve bunu her maç öncesinde değiştirmenize gerek yok. Bu gerçekten çok güzel bir şey. 5 tane kendinize kombin yapıyorsunuz. Bu kombinleri maç içinde de aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Mesela takımınız dakika 70'te 80'de 1-0 öne geçti. Hemen 5'li defans bir sisteminiz vardır. Atıyorum bekler geride kalsın, kanatlar savunmaya gelsin falan gibi. Hemen maç içinde bu sisteme geçerek o skoru korumaya yönelik de hamleler yapabilirsiniz. Aynı FUT'ta ve normal kariyer modunda falan olduğu gibi. Burada seçtiğiniz taktikleri atıyorum işte 4-2-3-1'in içindeki ince ayarlarınızı yaptıktan sonra oyuna girerken, yani oyunun lobi ekranında, lobide sisteminizi kısaca seçerek hemen şurada gösteriyor. Şurada Kulüp Tactics ve Tactic Present var burada. Preset şöyle şurada gösteriyor işte Tactics menüsünden. Herkes yerine geçtikten sonra taktiklerden burada istediğiniz taktiği seçerek zaten öncelikle de ayarlarını takım kaptanları yapmış oluyor. Bu arada bu oyuncu değişimleri, tipini, ismini, cartçurt veya bu taktik menüsündekileri sadece kulüp başkanları yapabiliyor. Diğer oyuncular tabii ki oyuncuların şeylerini, oyuncuların menülerini, özelliklerini veya taktiklerin detaylarını görebiliyor ancak herhangi bir değişim yapamıyor. Sadece kulüp başkanları bu değişimleri yapabilecek. Burada seçtiğiniz işte 5 tane taktikten hemen istediğinizi seçerek hemen de çok pratik bir şekilde, kısa bir şekilde herkes yerine geçerek maça başlayabilirsiniz. Aynı şekilde maçın içinde de yine gördüğünüz gibi bir tactics menüsü eklenmiş. Buradan da istediğiniz sisteme adapte edebilirsiniz takımı. FIFA 21'de beklenen şeylerden bir tanesi de yani Pro Clubs özelinde oyuncu değişikliğiydi. Oyuncu değişikliğinin olmayacağını burada net bir şekilde şu fotoğraftan görmüş oluyoruz. Bakın yedekler kısmı bomboş.
Aynı FIFA 20'de olduğu gibi. Yani bir oyuncu değişikliği olmayacak. Yine başladığınız 11 ile lobide kim varsa onlarla beraber oyuna girecektiniz. Tabii bir oyuncu değişikliği olması bence çok faydalı, çok güzel olabilirdi. Özellikle profesyonel maçlarda çok değişik değişik taktiklere falan böyle çok değişik değişik şeylere gebe olabilirdi bu oyuncu değişikliği sistemi. Şu an yok. Belki FIFA 21 çıkmadan önce hemen kısa bir şeyle belki gelebilir. Ama şu anlık herhangi bir resmi açıklama olmadığını söyleyebilirim. Genel olarak FIFA 21 Pro Club'a eklenenler bu kadardı. Zaten biliyorsunuz FIFA FUT'tan bütün ekmeğini karşıladığı için gerek kariyer modu olsun gerek başka modlar olsun herhangi umursadığı yok. Yani Pro Club'a bunları getirmiş olması bile bence güzel bir yenilik yani. Bu yenilikler haricinde bazı bir takım bug'ları da en azından düzeltirse yani çok bir şey beklemiyoruz. En azından şu oyun düzgün çalışsın. Şu Pro Club tarafı düzgün çalışsın. O formalar, cart curt bug'lar herhangi bir şey olmasın. Oyundan atma veya server problemleri gibi. Ve böyle bir takım ufak tefek, ufak tefek yeniliklerle zaten eğlenceli olan oyunu birazcık daha böyle heyecanlı, daha pratik, daha böyle güzel bir hale getirecektir diye ümit ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımda bir sürü içerikler var. Aynı zamanda FIFA ve diğer oyunlarla da alakalı. Onlara göz atabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse ve size bir takım bilgiler katabildiysem beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı şekilde FIFA 21'de kariyer moduna da gelecek yenilikleri aynı şekilde kanalımdan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.